Herkese merhaba, ben Selin Gümüştaş. Bu videoda size medikal astrolojide, yani sağlık astrolojisinde evlerden bahsedeceğim. Sağlığı destekleyen ve sağlık için zararlı olan evleri anlatacağım kısaca. Şimdi astrolojide evler biliyorsunuz yaşam yolculuğunda bizim deneyimlediğimiz alanları gösteriyor. Ve evler herkes için ortak. Yani 12 tane ev var ve bu 12 ev herkes için ortak. Ama burçların ve gezegenlerin yerleşimiyle bu haritalarımız, doğum haritalarımız ayrıntılı olarak kişiselleşiyor. Şimdi bazı evler yaşam gücünü ve sağlığı destekler ve bazı evler de tam tersi hastalık yapıcı etkiye sahiptir. Patolojik evlerdir. Ve yine bu evlerin içindeki burçlara ve gezegenlere göre anlam değişir. Ama genel olarak anlatmak gerekirse medikal astrolojide, yani sağlık astrolojisinde birinci ev fiziksel sağlığımızı anlatır. Ve bu evi üçgen açı ile gören evler, yani uyumlu açı ile gören evler de bizim sağlığımızı destekleyen evlerdir. Yine 11. evde konumu gereği gelecekle ilgili beklentilerimizi anlatan olumlu ev kabul edildiği için yine sağlığı destekleyici bir evdir ve yükseleni 60 derece açıyla görür. Sağlıkla ilgili, sağlığı destekleyen evlerden ikinci ev aslında yükselenin deposu gibidir. Sanki burada bizim yaşam enerjimiz, enerji rezervimiz depolanır. Bu yüzden de sağlığı destekleyen evlerden kabul edilir. Ve yine yükselen yöneticisi oldukça önemlidir. Eğer yükselen yöneticisi olumlu bir burçta, rahat ettiği bir burçtaysa, iyi açılar altındaysa kişinin fiziksel sağlık açısından avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Ama yükselen yöneticisi zayıfsa bu sefer hastalıklara direnç çok fazla, çok fazla olmayabilir. Bunun yanında bir de sağlığa zararlı olan evler var. Bunlar hastalıklarla ilgilidir. 6. ev, 8. ev ve 12. evler sağlığa zararlı evler olarak kabul edilir. Şimdi yükselen burç, yani bizim birinci evimiz fiziksel sağlığımızı gösteriyordu. Bu evi 150 derecelik açıyla gören evler 6. ev ve 8. evdir. Ayrıca 12. evde bizim kontrolümüzün olmadığı kayıpları anlatan ev olarak hastalık yapıcı ev durumundadır. Şimdi 8. ev kişide stres yaratan, krizler içeren bir ev. Bu krizler de sağlık konuları üzerinden yaşanabilir. Yine cerrahi işlemleri, ondan sonra büyük ölüm kalım içeren konuları ve büyük hastalıkları anlatabilir. Kişinin yaşamını dönüştüren konuları anlatabilir. Bu yüzden streslidir.
6. ev bizim günlük rutinlerimizi anlatır. Genel olarak sağlık evidir ve bizim her gün yaptığımız, yapmak zorunda olduğumuz konuları da anlatır. Bunlar kişisel bakımımız, uykumuz, ondan sonra işte dişlerimizi fırçalamamız vesaire, düzenli olarak yaptığımız şeyler aslında bizim sağlığımızı etkiler. Bu yüzden 6. evin durumu, işte yöneticisi, hangi burç var, hangi gezegenler var, bizim sağlığımızı önemli ölçüde etkiler. Buradan ne kadar sağlıklı olup olamayacağımızı genel olarak okuyabiliriz. Ve yine 12. evde aslında bizim etkin olamadığımız, kontrolümüzün olmadığı ev. Hastalıklar da aslında kontrolümüzü yitirdiğimiz, çoğu zaman karar verme yetimizin bile olmadığı, tam olarak neden başımıza geldiğini pek anlayamadığımız konuları anlatıyor. Yine 12. ev kapalı alanlar, işte hastane yatışları, rehabilitasyon merkezleri, bunları da anlatıyor. Ve aslında kontrolümüzü yitirdiğimiz durumlar, hastalıklar olduğu için 12. evde hastalık yapıcı evlerden. Bu hastalık yapıcı evler dışında, yani 6, 8, 12 dışında 1. ev ve 7. evde sağlık için önemli. Yani bunlar hastalık yapıcı ev değil ama değerlendirmekte fayda var. Neden? Çünkü 7. ev 1. evin karşısında olan ev ve buradan kötücül gezegenler geçiyorsa ya da burada kötücül gezegenler varsa problem olabilir. Çünkü yükseleni direkt karşıdan etkiliyor. Örneğin 7. evde bir Mars geçişi yükselen için bir tehdit oluşturabilir. Marsyen hastalıklar görülebilir. Mesela enfeksiyonlar, işte ateşli hastalıklar, kazalar vesaire. Aynı şekilde 4 ve 10. evi de değerlendirmek gerekebilir sağlık için. Çünkü niye? 4 ve 10 da yükseleni kare açıyla görüyor. Kare açıda kriz ve mücadele ile ilgiliydi. Ve bu evler hastalık yapıcı değil. Tekrar söyleyeyim ama yine de medikal astrolojide önemli, değerlendirmekte fayda var. Anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler dinlediğiniz için.